Allah Allah. Ben yayın açınca o orada ada var. O ada şey denim adasıydı değil mi?
Ne? Bak sana ne oluyor biliyor musun? Sen tam benim müsait olduğum zamanlarda yayın açıyorsun.
Ben mi?
Evet sen.
Ben genelgeye bakıyorum çünkü.
Açsana şeyi, kapıyı açsana. Ben geldim.
Ben içeride değilim.
Niye gel?
Kapıyı aç ama.
Dur.
İçeride başka birisi var.
Nasıl ya?
Şimdi kardeş selamünaleyküm. Nasıl yardım olabilirim? Evet Ali. Ne yemek istersiniz?
Hadi ben işsizim, seni bekliyorum.
Ben hiçbir şey yemek istemiyorum.
Ha.
İçecek ver bana.
Verdim gitti. Git al arkadan hadi. Kardeş.
Kaç olmuş seni Rame Omega? Kaç olmuş sana?
He kardeş söyle. Ne merhaba.
Lan niye oy verdin?
Veririm ben.
Ben oy vermedim. Yok vermiyorum daha doğrusu. Tek şeye baktım.
Allah belanı versin.
Lan gel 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 gel.
Hemen alıyorum.
Gel gel gel. Sana veriyorum.
Sen kill çek bak, kill çek.
Bir dakika, hayır hayır dur.
Ver hemen bana. Ver hemen bana.
Ne?
Üçgen hayır.
Veya sen işten çıkıyorsun. Bana gelme.
Gençler ben yayını kapatıyorum. Kardeşimle tutturdu yayını kapa yayını kapa. Tüm günü oynuyoruz zaten.
Ya niye ya, niye? Amacın ne, amacın?
Ne bileyim ya. Ben kapatıyorum ben yayını.
Yapma. Lütfen yapma ya.
Bak.
Yapma. Yapma.
Şu laptop soğutucusu var ya.
Yapma. Ha?
Hani hedefim.
Beyler ben çıkıyorum.
Dur.
Ben de.
Benim hedefim var ya. O fullensin. Ondan sonra hiç yayınları kapatmayacağım. Merak